Sen bu İslam'ı ne ara düşüneceksin aslanım? Ne ara düşüneceksin? Ne ara yaşayacaksın? <laughs> Ne ara yani? Buna vakit ne ara kalacak? Zannediyor musun yani Allah var demek iman etmek için yeterli mi zannediyorsun? Bugün itikadı bozuk bir müşrik de evet Allah var deyip onun sıfatlarında şirke giriyor mu girmiyor mu? Mahiyetten gaflet işte. Bizim asıl bakımı yapmamız gereken cesetten ziyade ruhumuz. Şimdi bir talebe üniversiteye gidiyor. Bir bavul elinde gidiyor. Dört yıl sonra dönüyor. Döndüğünde yine aynı bavul elinde eve dönüyor. Babası dese ki oğlum bir bavulla gittin bir bavulla geldin. Ne değişti hayatında? Değişen ne? Maddi bir değişiklik yok. Ama manevi bir değişiklik var. Talebe Ali olarak gitti, muallim öğretmen Ali olarak geri döndü. Baba benim ruhum tekamül etti. Bu dünyadan ayrılırken maddi olarak bir değişiklik yok. Beyaz bir kundakta getirdiler, beyaz bir kefende gideceksin. Maddi bir değişiklik mevcut değil. Peki değişen ne olacak? Cümleyi iyi dinleyin. Lütfen. Allah'ın esmasına aynı olan bir ruh. Latifeler inkişaf eden bir ruh. Marifette, Allah'ı tanımada, bilmede derinleşmiş, Kur'an'la ilişkide derinleşmiş, amelleri sahabeye benzemeye çalışan bir ruh olmazsa Allah'ın huzuruna çıkmakta çok zorlanacağız.